Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine oyun videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? DLS 2025 oynuyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza oyun videoları geliyor. Bana bir destek verirseniz çok sevinirim. Artık böyle çok sık gelmeye başladı oyun videoları. Siz de fark ediyorsunuzdur zaten, kemik kitlesi. Sürekli izleyenler. Arkadaşlar, çekmemi istediğiniz videoları, önerileriniz, VS isterseniz her oyunda olur. Gördüğünüz gibi adım bu. DLS hesabımda VS isterseniz yorumlar bölümünde belirtin adınızı veya beni ekleyerek yorumlar bölümünde abi VS'ye gel derseniz YouTube'da videoyu çekerek sizi paylaşacağım, adınızı ve sizi. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Ronaldo, Haaland, Vini, Bellingham, Valverde, Salah, Mendes, Van Dijk, Rüdiger, Hakimi ve Alisson. Yedeklerimizde Modric, Halkan var, Alexander var, Martinez var, Chiesa, Yamal, Immobile, Van de Ven, Orkun, Kenan ve Arda Güler'imiz var. Hiç vakit kaybetmeden hemen maçlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada Paris'te oynayacağız. Bakalım, son Ballon d'Or alan Dembele de var. Bakacağız, göreceğiz şimdi, maçımıza geçelim hemen. Haydi. Erling Haaland başlattı. Ronaldo. Muhammed Salah. Bıraktı şimdi Haaland. Haaland içeriye oynadı. Bellingham. Dakika 3, Jude Bellingham. Jude Bellingham. Süper bir gol atıyor Jude Bellingham. İşte Haaland böyle bıraktı içeriye. Çok zekice bir gol. Tam bir organizasyon. Kvaratskhelia. Fabian Ruiz. Şimdi müdahaleyi yaptık. Eşref Hakimi alamadı Kvaratskhelia. Kvaratskhelia sürdü topu. Eşref Hakimi söktü aldı şimdi. Eşref Hakimi gidiyor. Eşref Hakimi bastı frene. Eşref Hakimi gördü Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Fede Valverde. Fede Valverde şut denedi. Top döndü. Osman Dembele. Dembele. Van Dijk geçit vermedi orada. Hakem avantaj dedi. Vitinha şimdi. Marquinhos. Oynadı Nuno Mendes. İndirdi şimdi. Jude Bellingham. Vinicius Junior, Ronaldo, Haaland süper bir yine organizasyonla geliyordu Beşiktaş takımı ama offside'a yakalandı.
Erling Haaland, Rüdiger, Cristiano Ronaldo, Cristiano bıraktı Muhammed Salah. Muhammed Salah ayarlayamadı pası. Donnarumma, Kvaratskhelia, Dembele, Rüdiger, girdi araya. Pacho. Şimdi Erling Haaland çok iyi bastı. Aldı da topu geri kaptırdı. Şimdi Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Çok zeki, çok klas, çok teknik bir isim Erling Haaland. İşte görüyorsunuz golü. Görüyorsunuz golü. Donnarumma'nın büyük hatası ve Erling Haaland'ın golü. Vitinha. Kvaratskhelia. Tekrar Vitinha. Fede Valverde girdi araya. Pas Ronaldo. Ronaldo ayarlayamadı pasın şiddetini. Şimdi Bareldo. Donnarumma. Hernandez. Fabian Ruiz. Kvaratskhelia. Valverde kovalıyor orada. Eşref Hakimi müdahale yapamadı. Osmanlı Dembele. Orta Rüdiger karşıladı Valverde, Ronaldo ve ilk yarı bitti diyor hakem. İlk yarı bitiyor. 2-0 Beşiktaş önde kapatıyor ilk yarıyı. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Vitinha. Pacho. Hernandez büyük bir hata şimdi. Erling Haaland aldı topu. Gönderdi pasını Ronaldo'dan da Vinicius Junior. Vinicius süper bir hareketle geçti. Vinicius Junior gidiyor. Vini, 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 Vini. Parkta gezer gibi gezdi orada. Golünü attı Vinicius Junior. İşte gördüğünüz üzere süper bir çalım. Ve şutunu çekti. Rafa Silva gibi.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility. Giving me charges, lawyers making a grip. I told the judge I.
Rafa Silva. Rüdiger müdahale yaptı. Erling Haaland. Fabian Ruiz. Haaland'a çarptı. Tekrar Fabian Ruiz'de kaldı top. Kvaratskhelia sürdü topu. Kvaratskhelia ceza sahası içine girdi. Kvara vurdu Alisson. Son anda Alisson. Şimdi Jude Bellingham. Vinicius hızlı çıkmak istiyor Beşiktaş takımı. Vinicius pası geçmedi Cristiano Ronaldo'ya. Şimdi Fede Valverde bastı. Joao Neves. Nuno Mendes aldı topu. Nuno Mendes gidiyor. Yine Nuno Mendes çıktı oradan sol bekten. Yine fırladı. Nuno Mendes. Nuno Mendes gidiyor. Nuno Mendes şutunu çekti son anda.
Erling Haaland, Nuno Mendes. Nuno Mendes yerde olmadı. Şimdi Cristiano Ronaldo şutunu çekti. Gianluigi Donnarumma kornere çeldi topu. Luka Modric. Orta süper Bellingham. Şov yapıyor Bellingham, şov. Modric girer girmez asistini yapıyor. Jude Bellingham şov yapıyor, şov. Vitinha tekrardan Kvaratskhelia. Hernandez. Eşref Hakimi söktü aldı. Eşref Hakimi. Eşref Hakimi pasını verdi. Erling Haaland. Erling Haaland. Ronaldo olmadı. Şimdi Rüdiger direkt döndü. Şut. Gianluigi Donnarumma. Şimdi Bellingham indirdi. Erling Haaland çok uzaklardan bir şut ama olmadı. Bernardo Silva. Bernardo Silva demişim, pardon. Vinicius. Bellingham uzaktan bir şut olmadı.
Great reflexes. He reacted to that long distance shot. Ramos tackles.
Ramos geliyor, Ramos geliyor. Açıldı, Alisson aldı. Alisson aldı, kurtardı. Emery. Aldı, bastı Bellingham ve maç bitiyor. Beşiktaş Paris Saint-Germain karşısında 4 golle kazanıyor. Günün adamı Jude Bellingham tam 2 gol atıyor. Evet, diğer iki maçımız Brighton arkadaşlar. Hemen maçımıza geçiyoruz. Brighton ile maçımıza.
Well, I've just been handed the team sheets. Let's see how they'll line up.
Evet arkadaşlar, formamızı da giydik ve maç başladı.
Estupiñán with the ball.
Şimdi Eşref Hakimi girdi araya. Erling Haaland. Erling Haaland'dan Ronaldo şutunu çekti. Ronaldo son anda kaleci. Son anda kaleci, korner. <clears throat> Şimdi Muhammed Salah orta. Erling Haaland. Çerez gibi gol atıyor Erling Braut Haaland. İşte kafası Erling Haaland.
Şimdi Haaland yine araya girdi. Haaland ne yapıyor? Haaland sürdü topu. Haaland direkt içeriye oynamak istedi.
Speed now.
İçeride kimse yok. Beaver.
To safety.
Welbeck. Welbeck. Andriga yine Eşref Hakimi girdi araya. Şimdi bıraktı Ronaldo'ya, gelmedi. Really. Vinicius Junior girdi araya. Vinicius gidiyor. Vinicius.
Vinicius Junior, great run.
Vinicius. Vinicius Balbea. Girdi araya. Fede Valverde. Fede Valverde. Yerde serbest vuruş. Sarı kart Carlos Balbea'ya.
To work on his discipline.
Topun başında Cristiano Ronaldo.
Like another player's going to take it.
Cristiano Ronaldo şut ve gol! Cristiano Ronaldo avlıyor Cristiano Johnson Ronaldo. Cristiano çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu gerçekten. Cristiano Ronaldo. Süper vurdu, süper. Neler oluyor maçta, neler? Cristiano kaç metreden gol attı? Nomendes indirdi. Vinicius Junior kaldırdı Ronaldo. Ronaldo'dan da Erling Haaland. Dunk girdi araya. Cristiano yine aldı. Cristiano Ronaldo neler yapıyor? Ronaldo, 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 Ronaldo.
Competitions.
Neler yapıyor, neler? Neler? Maçın kahramanı, kahramanı. Bakın nereden gol atıyor. Nasıl vurdun o topa? Ayağının içi de nasıl, çok güzel. Çok güzel gol. İzliyoruz. Çok iyi kaleci, çaresiz kaleci. Ne yapabilir ki bu gole? Ne yapabilir?
Estupiñán with the ball.
Really? Fede Valverde girdi araya şimdi. Erling Haaland'dan da Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo neler yapıyor, neler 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 neler. Hat-trick ama ne hat-trick. Şu anda neler yaptı bir görseniz. 30 metreden tam 30 metre. İki tane golü de 28 metreden tam. Cristiano Ronaldo maçın kahramanı. Kahraman. Estupiñán.
Valverde Misplaced pass.
Fede.
Şimdi Adingra.
Hakimi tackles.
Hop, Eşref Hakimi çekti topu.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano. Cristiano girdi.
By Van Henk.
Cristiano Ronaldo.
His fourth goal. The opposition can't cope with him.
Cristiano Ronaldo. Cristiano, Cristiano, Cristiano. Tam 4 gol maçta ilk yarı bitmeden Cristiano Ronaldo'dan. Erling Haaland. Erling Haaland gidiyor. Bıraktı. Cristiano'ya gelmedi. Erling Haaland başlattı. Cristiano Ronaldo, Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior geçemedi rakibini. Veltman. Vergup. Şimdi Bellingham. Ronaldo şut ve süper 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 gol. Ronaldo neler yapıyor Brighton maçında. Tam 5 gol atıyor, 5. Kaleyi gördüğü yerden vuruyor artık. Çok alıştı, çok. Sol ayak süper. Açı yok, hiçbir şey yok. Nasıl vuruyor, nasıl? Kaleci çok çaresiz. Ne yapacağını bilemiyor. Elbette bilemez. Çünkü karşıdaki şutu çeken kişi Cristiano Ronaldo.
Mitoma has it.
Dünyanın oyunu. Valverde sert bir müdahaleyle serbest vuruş kazanıyor. Şimdi Brighton uzun oynamak istedi. Rüdiger indirdi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sürdü. Cristiano Avcı Ronaldo bu ceza sahasına girmeden artık vurmaya başladı. Cristiano Ronaldo
Give us a closer look.
ceza sahasına girmeyi sevmiyor artık. Uzaklardan vuruyor. Tam 6 gol. Efsane bir isim. Mitoma. Muhammed Salah faul yaptı.
He's hit it long.
Virgil van Dijk indirdi. Erling Haaland. Muhammed Salah. Muhammed Salah sürdü topu. Muhammed Salah verdi Cristiano Ronaldo'ya. Cristiano Ronaldo çekti topu. Baktı arkadaşlarına, yerde penaltı beklentileri sürüyor. Hakem devam dedi. Mitoma. Rüdiger bıraktı. Erling Haaland'dan Ronaldo direkt ve gol. Cristiano Ronaldo. Cristiano efsane bir isim. Efsane.
Nasıl bir gol attı yine. Yine attı, yine attı, yine attı. Yine attı. Lamine Yamal oyunda bu arada.
Nice pass.
Lamine Yamal aldı topu şimdi. Lamine Yamal. Lamine Yamal oynadı. Erling Haaland indirdi. Ronaldo alamadı önüne.
This is Welbeck.
Welbeck. Gördü sağ kanattaki boşluğu. Mark. Girdi. Nuno Mendes aldı topu, söktü. Şimdi Ronaldo. Ronaldo'dan Haaland. Erling Haaland. Federico Chiesa. Chiesa nefis bir çalım attı. Pası da verdi. Şimdi Federico Chiesa yine attı o çalımdan. Yerde bu arada Bellingham faul dedi hakem. Çok efsane şeyler oldu. Erling Haaland'ın önüne top gelmedi.
Manager's making a change here.
Alexander Arnold. Lamine Yamal. Nuno Mendes.
Mendes.
Ve maç bitiyor. Cristiano Ronaldo yıldızlaştığı maçta efsane goller atıyor. Efsane. Tamı tamına 7 tane gol atıyor Cristiano Ronaldo. Brighton'ı mahvetti, mahvetti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Çok efsane bir video oldu gerçekten. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bize bir destek verirseniz çok sevinirim ve bana vs atmak isterseniz adımı biliyorsunuz zaten. Buradan ekleyip vs atabiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Ve hangi videoları çekmemi isterseniz söyleyin. Ben çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.